Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sunar.
Efendim Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları kabul etsin. Bugün Karaman yolundayız.
Evet, burası Süleymaniye Şubesi. Ee, Süleymancığım, burası Süleymaniye Şubesi.
Evet.
Burası Opet, Çelikkayalar, Karaman yolu, Mersin yolu. Burayı e, Konyalılar biliyor zaten burada. Ee, hızlı bir şekilde mağazaya geçelim.
Kaç bin metrekare burası? Bak şöyle.
Toplam beş bin metrekare mağaza, on yedi bin metrekare arsası var. Otopark da çok büyük buranın.
Oh, ama dolu maşallah abi maş.
Çok rahat bir alışveriş. Evet, dolu. Evet. Hadi.
Kolay gelsin. Abi pe- şey markete Ali abi koşalım mı? Efendim petrolün aynı zamanda yedi yirmi dört açık. Ee, kolay gelsin, koşalım mı? Oo abi herkesten. Ali abi hemen bismillah mı?
Oo bak. Bu adam bugün mesai erken bitirdi buraya gelmek için. İzin, izin aldık.
Maşallah. Bir isim
Abula Amerika'ya ateş çeviriyor. Çok güzel.
Eyvallah. Allah Allah razı olsun.
Yani çalış. Evet.
Hayırlı Ramazanlarınız olsun.
Biliyorum. Kaya Kardeşler'e çalışıyor. Kimle çalışıyor?
Ayakkabı Abula.
Hay hay tamam tamam tamam.
Kaya kardeşlerim.
Tabaca. He.
Bir yazıştık bir abiyle. Sendin herhalde o sosyal medyadan.
Tamam abim tamam.
Allah razı olsun.
Tamam. Tamam.
Evet. Evet, çocukları öncelikle dağıtalım. Ben de isimleri alacağım. Ali abi çocukları sevindiriyorsun.
Evet, buradan merhaba. Bak buradan bak, bunlar bir saattir bekliyor burada.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
İsimleri alalım.
Şükriye Öz.
Hangi okuldasın Şükriye?
Kazım Özen Çeçen Ortaokulu.
Harika. Yüksek sesle tanıyalım.
Abi.
Mehmet Tolga ismim. Ortaokuldayım. Kazım Özen Seçen Ortaokulu'ndayım.
Buradan bir Ramazan mesajı ver arkadaşlara.
Kandiliniz, ay Ramazanınız mübarek olsun.
Allah razı olsun. Tanıyalım.
Necmettin Okşak, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi'nde okuyorum.
Hangi bölümdesin?
Harita ve Kadastro.
Çok güzel bir bölüm. Başarılar dileyelim.
Teşekkür ederim.
Selam yollayacağım, böyle Ramazan'ı kutlayacağın kimseler var mı?
Başta Niğde'deki arkadaşlarım olmak üzere tüm arkadaşlarıma selamlarını yolluyorum.
Ne güzel.
Ee, Ramazan e, mübarek olsun.
Amin inşallah.
Allah yo yeğenim, e, kuzenim.
Kardeşin mi? Kuzen. Ali abi bunlar harika.
Çek buradan fotoğraf çek.
Verdin mi? Şivlilik gibi.
Verdik verdik. Bir bak şöyle poz al iki dakika.
Ramazan eğlencesini verdik.
Ha tamam verdik.
Herkese selam. İsimler.
Herkese verdik mi? Verdik değil mi burada?
İsimler. Ali abi tanıyalım gençleri.
Kalmayan yok. Evet tabii tabii tanıyalım.
Seycan Erva Sönmez. Ortaokula gidiyorum. Bozkırlar Vakfı İmam Hatip Ortaokulu'na gidiyorum.
Bozkırlar Vakfı.
Bozkır'a bakma evet.
Eyvallah.
Gelin bakalım kızlar gel.
Ay, ay al onu kucağına.
Bak bak bu var ya. Bak bir saattir bekliyor burada.
Maşallah.
Ebru Sıkı.
İskenderun'dan geldi değil mi?
Merhaba.
Doğru hatırlıyorum değil mi?
Evet, Hatay İskenderun'dan geldik.
Hatay İskenderun'dan içeride.
Deprem bölgesinden geldik.
Deprem bölgesinden geldiniz.
Evet.
Cebel'den hediye paketi geldi hediyemiz.
Oh be.
Afiyet olsun. <laughs> El sallayalım mı? Hadi bakalım.
El salla.
Herkese.
Tamam.
Sen de merhaba. Şöyle biraz daha gel istersen.
Merhaba, ben
Tamam. Ha.
Evet, seni de tanıyalım.
ben İranur.
Evet.
Hatay İskenderun'dan geldim.
Hı hı.
Buradan selam yollayacağımız herkese selamları yollayalım. Bir Ramazan mesajı verelim.
Tüm Müslüman alemin.
Sevgiler diliyoruz. Çok geçmiş olsun.
Evet. Geçmiş olsun diyelim. Selamlarımızı da gönderiyoruz herkese. Ali abi hemen çocukları kucağına aldın.
Evet.
Ya müthiş ya vallahi.
Bak, Şu, şurada görüştün mü? Merhaba mı?
Herkes de bak, o da onda yeni geldi o.
Aa, öyle mi?
Merhaba.
Gibi?
Gel bakalım Ali abiye gelsin o. Senin adın ne paşam gel.
Ali.
Ali çikolataları aldık mı?
Aldık.
Afiyet olsun. Devam edeceğiz daha. Markete gezeceğiz. Sen hangi okuldasın?
Kazım Üniversitesi Ortaokulu.
Eyvallah. Şimdi ben bir iki üç deyince bir hayırlı Ramazanlar diyelim cümbür cemaat. Olur mu? Olur mu? bir iki üç. Hayırlı Ramazanlar. Bu kadar mı ses çıktı Ali abi ya? bir iki üç. Hayırlı Ramazanlar. İşte bu.
Herkes Ramazanlar mübarek olsun.
Allah razı olsun. Ne iş yapıyorsun sen?
Otoboyacıyım ben.
Otoboyacı. Abi seni tanıyalım.
Konya Bozkır Sorkun. Muhsin Akan ben.
Eyvallah. Orada tahin var mı Sorkun'da?
Merkezindeyiz zaten.
Merkezi mi? Orada bir firmalar hangileri var?
Göktepe, Karabacak, Mehmet Çavuş.
Oo.
Tahinleri meşhurdur.
Öyle mi abi?
Tabii.
Sorkun.
Karabacak, Karabacak'ta Göktepe'de bu işte number one'dır.
Wow.
İkisi en önde.
Diyorum.
İkisini de yiyor.
Tabii.
Tahin.
Karabacak ve Göktepe'yi Türkiye'deki bütün dostlarıma Mehmet Çavuş gönderiyorum. Hediye gönderiyorum ben.
Oy maşallah.
O tahinleri.
Eyvallah. Bir Ramazan mesajı.
Hayırlı Ramazanlar herkese, kazasız belasız inşallah.
Amin inşallah.
Amca ne yapalım? Merhaba. Merhaba değil mi? Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim.
Ay yerim ben seni.
Çok iyiyim.
Maşallah. Hayırlı Ramazanlar anneciğim. Nasılsınız?
Size de, size de hayırlı
Kim bu? Torun mu?
Eh, torun. Hulusi, Hulusi.
Hulusi. Maşallah. Eyvallah.
Merhaba.
E, Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Bir tanıyalım seni.
Adım Raziye.
Raziye.
Necip Fazıl Kısakürek, Kısakürek Ortaokulu'na gidiyorum.
Oy maşallah. Bu arkadaşlarına bir selam el selam.
Bütün Müslüman annene e, Ramazanlar mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Dedendeyiz.
Yönetmen içeri girin diyor da bence ortam güzel yani.
Tamam, Amcamı da görüşün, amca- Dede bu, dedeye görüşelim buradan.
Gayet güzel. Halk burada yani. Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür Süleyman abi.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Kavuştuk Ramazan ayına.
Allah'a çok şükür. Allah'ım tekrar erdirsin abi Müslümanları.
İnşallah değerlendirebiliyoruz.
İnşallah, inşallah. Tabii tabii Allah'ım.
Selam yollayalım mı buradan?
Herkese selam.
Dayıcığım bu mahallenin komutanı.
Komutanı evet.
Tabii muhtar, muhtarlar önce komutandı yani.
O zaman muhtarıma bir söz verelim. Mahalle.
Süleymaniye Mahallesi mi geçiyor?
Yaylapınar.
Yaylapınar mı? Ha.
Şimdi, o zaman tanıt bize ne söyleyeceksin söyle.
şimdi O zaman şöyle başlayalım. Yaylapınar mahallemizde böyle bir alışveriş merkezi olduğu için Öncelikle gurur duyuyoruz. Ali abi, Ali abiye de teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Sizden razı olsun.
Aynı zamanda fakir fukarayı da görü, yönetiyor.
Tabii.
Her şeyi de hallediyoruz.
Şimdi şimdi bu mahalleden listeyi verdi.
Elimizden tutuyor.
Bu, bu, bu mahalledeki fakirlerin kolisini vereceğiz.
Yar, yarın mahalle hep peşime gelir yalnız bak.
Evet.
<laughs> Onu da verden Süleyman abi peşime.
<laughs> Canın sağ olsun senin.
Allah razı olsun.
Ee,
İmkanlar ölçüsünde sağ olunuz.
Hüseyin Bey nerede? Hüseyin Bey Ali çekiyor.
onun için çok mutluyuz, çok gururluyuz. Böyle bir alışveriş merkezimiz olduğu için. Mahallemiz için hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı olsun muhtarım.
Mağazamız da büyüdü. Ali abi da büyüttü Allah'a şükür. Çok güzel, çok hizmet veriyor.
Bir cebine
Teşekkür ederiz.
Hayırlı Ramazanlar olsun muhtarım herkese.
Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar.
gel bakalım. Bize muhtarın ağzı tatlansın bir tane çikolata verelim de.
Teşekkür ediyoruz. Muht muhtarıma ağzı tatlansın. Amcayı nereden tanıyorsun amcamı?
Amca
Amca eski,
Burada tanışacağız. Dur Ali abi şöyle gel.
bunu tanıştın mı?
eskiden beri tanırız biz amcayı, Ali abiyi.
Öyle mi?
Evet.
Ee,
Pazarcılıktan beri tanırım. Ben de pazarcıyım.
Öyle mi?
Tabii.
Hangi yıllar bu yıllar?
Daha doksanlardan başla.
doksanlar diyor.
tabii. doksan milyonda biz pazarcılık yapıyorduk.
Tabii, tabii. Evet, evet.
doksan milyonda.
Maşallah. Allah ya yürü ya
Evet.
Evet.
kulum dedi, öyle mi?
Abi amin. Evet.
Çalışınca verdi.
Evet, evet. Evelallah, evelallah.
Torunlarla ye. Cebel geldi.
Hadi bakalım.
Hoş
Alpayla
Biraz çekilir.
geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
alalım bir tane bir tane verin.
Siz hoş geldiniz.
Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Bir tanıyalım mı?
Teşekkürler. Ee, Kezban Sönmez.
Kezban Hanım. Burada mı? Bu mahallede miyiz?
Ee, Çatalhöyük Mahallesi'nde, evet.
Çatalhöyük Mahallesi. Nasıl başladı Ramazan? Nasıl gidiyor?
Gayet güzel başladı.
Oh, çok
İnşallah Allah bugünlere tekrar çıkarmayı nasip etsin. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Amin inşallah. Nerelisiniz?
Ben Beyşehirliyim.
Beyşehir. Adı ne?
Emine Serra.
Kaç ya- yaşında?
Ee, bir buçuk yaşında, on dokuz aylık, evet.
Daha bir buçuk, on dokuz aylık abi.
Bugün Nadir Avcı'nın tereyağı veriyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Göster abi.
Yoğurt çorbası. Nadir tereyağı veriyoruz bugün.
Nadir Avcan teşekkürler.
Buyurun.
Oy oy on beş aylık. Sen abinin adı ne?
Babacığım buyurun. Bu da hediyemiz, tamam mı?
Kadir Sönmez.
Sağ olun.
Kadir, nasıl kardeşler aran?
Bunu kasadan okutmayın, tamam mı?
İyi.
Ee, iyi.
Hadi bakalım. Bu taraftayız.
Oo, ses desibel. Evet. Merhabalar abla.
Ben de Bozkurt teyzem
Merhaba.
Hayırlı Ramazanlar.
vallahi.
Hayırlı Ramazanlar.
Nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah.
Siz
Sizi sormalı.
Bozkurt Sorgun herhalde var teyze.
nerelerlisiniz? Nerelisin?
Konyalıyız. Yaylapınar'da oturuyoruz.
Yaylapınar, Yaylapınar tabii.
Yaylapınar. Eyvallah. Nasıl gidiyor mübarek Ramazan iftar?
Evet.
Güzel, iyi, çok güzel.
İftarda ne var? Ne yiyeceğiz iftara? Biz kalabalığız, gelelim mi?
Ne var?
İftarda ne, ne yap?
Buyurun gelin, her şey var.
Allah razı olsun. Allah razı
Buyurun
Yoğurt çorbası
olsun.
gelin.
yaptıysa tereyağı verin yanına. Nadir Hocam'a. Hediye verelim bugün. Nadir
Afiyet olsun.
Sağ
Hocam tereyağı alalım
Hayırlı
ol, Allah razı olsun.
tane. Hadi bakalım.
Hayırlı
Ramazanlarınız olsun.
Afiyet olsun.
Ramazanlar.
Her gün iftar vakti izleyebilirsiniz KONTV'de indirimleri. Ramazan abiyle.
Bugün bir projemiz var. Ee, onu anlatacağım. Bir iftar açacağız müşterimizle beraber.
Öyle mi? Oo harika.
Recep Sayın yönetmenimiz var.
Misafir olacağız.
Tamam, misafir olacağız.
Uyarız. Uyarız. Hadi bakalım.
Bir müşterimizle iftar açacağız.
Abi, Allah razı olsun. Bence güzel olur.
Bir müşteri mi? Bir müşteri tamamıyla mı?
Müşterinin evine gideceğiz.
Tamam.
Orada iftarlığımıza götüreceğiz.
Tamam inşallah.
İftar açacağız.
Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Allah hepimizden razı olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Abi soda sizi bir tanıyalım.
Ben e, İsmail Aksoy. Burada oturuyorum.
Gelsin abi, dur bekle. Bekle.
E, İmam Hatip'im.
Maşallah.
Bekle bekle.
Ramazan-ı Şerif e, cümle ümmeti Muhammed'e hayırlı mübarek olsun inşallah.
Gelsin bana doğru gelsin. Gönder.
Maşallah hocam.
Ramazan-ı Şerif'i rahmet peygamberi evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat buyuruyor.
Gel, utanma, gel ya.
Eyvallah.
Rahmet günlerinde ıslanıyoruz inşallah. Bütün ümmeti Muhammed e, tamamıyla bu yağan rahmetten istifade etmesi nasip eylesin. Üzerimize yağan Bela musibetleri defer eylesin Mevlam inşallah.
Amin.
Ramazan rahmeti değil.
Allah razı olsun. Ramazan Ramazan
İmam, değerli hocam.
Amin.
Ramazan
İmam.
Hocam ağzına sağlık hocam.
Hangi
Allah teşekkür.
Allah.
cami hocam?
Gülkonak Camisi. Buraya yakın hemen tabii.
Buraya yakın mı?
Evet.
Gülkonak yakın bir cami.
Al bakayım.
Çocuklara isimleri de alalım mı çocuklarımızın?
Ha. Bak bakayım, gel bakayım gel.
Senin adın ne?
Bak bakayım kameraya bak.
Furkan.
Furkan.
Furkan. Bak Furkan ha.
Okula gidiyor mu?
Gidiyor.
Abi sodacı.
Evet, soda aldık.
Abi bak.
Soda iyi gider.
Bardak abi, akşam evet davet var.
Soda belli değil mi?
Şahin abi.
Bak davette kesin su böreği vardır.
Ali abi zaten
Kesin vardır.
Bak bak.
hemen gidin.
Kesin su, su böreği vardır değil mi?
Kesin vardır. Buyur, vardır. Tabii su böreği olmaz olur mu ya?
Yaprak sarması vardır. Bak yoğurt çorbası da var.
Var yüzde yüz. Evet var tabii, olmaz olur mu?
Tatlı ne var?
Tatlıda mutlaka ette bu kadar şey vardır.
Ekmek kadayıfı mı var?
E, güllaç vardır.
Güllaç.
Aa,
Oo, tamam canım.
E ama tabii Ramazan'ın tadı
Ramazan'da güllaç da
Bizim Konya'nın yemekleri bu yani.
o. Evet.
Yaprak
Eyvallah.
Konya yemekleri bu.
sarması, yoğurt
Evet.
Eyvallah.
çorbası.
Sen nerelisin ama?
Biz. Hadim.
Ha, Bademli.
Arada bademli. Bademli. Bademli.
Hayır bize bir tepsi su böreği yaptırsın olması bayram sonu bir.
Gezdiğimiz gördük. Tamam. Abi listeyi alalım.
Tamam buyurun gel inşallah, sıkıntı yok.
Şöyle listeyi belirleyelim.
Listeyi alalım. He. Ben <laughs>
İftarda gidilecekler listesi.
Tamam.
öyle yapalım. He.
Bu, buyurun gel, buyurun gel, sıkıntı yok.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Bir tane hediye verelim bacım.
Sodalar,
Hadi sağ olun.
Ha, hadi.
e, iş yerine bardaklar,
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
çardaklar hızlanacağız diyor yönetmen.
Hayırlı hayırlı ederim.
Herkese kazasız belasız Ramazanlar diliyorum.
Allah.
İnşallah bayrama sağ salim kavuşuruz.
Sizin hangi cami hocam?
Yaylapınar Yunus Emre Camii.
Yunus Emre Camii cemaatine de selamlar.
Selamlar.
Yaklaşık üç dört senedir kesintisiz takip ediyoruz programı. İlk sene tişörtle geziyordu insanlar. İkinci sene kazağa döndü. Bu sene artık çoğu insanda ceket var.
Evet.
Ramazan'ın o yaz havası artık gittikçe azalıyor. O iftarda karpuz, soğuk su, kola vesaire azalıyor.
Evet.
Buruk bir Ramazan bence benim için.
Eyvallah.
Siz daha iyi bilirsiniz tabii de büyükler.
Allah razı olsun. Estağfurullah. Selamlarımızı gönderelim. Hayırlı Ramazanlar diyelim.
Evet.
Selamlar.
Eyvallah.
Bir koli alalım oradan.
Kolye istiyor.
Öğrenelim. Öğrencimize.
Oy oy öğrenci kardeşimize destek için.
Evet, evet, evet kardeş.
O, abi dur.
Evet öğrenci bir koli. Al kardeş.
Bunu bir ara açalım. Ne olduğunu merak ettim
Hadi bakalım.
Açalım.
ben. Evet. Oo, yık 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 yık. Yık. Abi daha ne olacak ya? Yemin ediyorum beş yüz lira yani. Belki daha fazla yani.
Al kardeş.
Helal.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Helal olsun Eker, süpersin. Hop tut. Tut. Allah gitti oraya. Evet devam. Şimdi yine devam ediyoruz. Burada mıyız Şahin Bayram?
Bu yana gelsin.
Ma abi bu çok yoğun maşallah.
Evet. Evet buraya bir tane.
Değerli abim de burada.
Böyle bir Sağ ol, teşekkür ederim.
Ha ha bak bak. Bak kap kameraya bak.
Çay, çevir, ben seviyorum.
He.
Allah çok güzel. Tamam mı?
Allah razı olsun.
Ha, helal olsun, helal olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Hadi bakayım.
Ailelerimiz burada. Çocuklarımızı sevindiriyor Ali Bey.
Hemen hemen.
Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın Süleyman Bey?
Hamdolsun Ali Bey'le işte Ramazan programı
Evet.
Allah'ım kolaylık versin.
yapıyoruz. Amin.
Allah razı olsun size.
Tanıyalım mı sizi?
Sağ olun.
Ben Fadime Türkmen.
Evet.
Konyalıyım.
Merkez.
Merkez buradayım. Burayı çok seviyoruz.
Maşallah. Ver, ver oradan hediyeleri. Ver, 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 ver.
Burayı çok seviyoruz.
Konyalıymış da bugün ne varmış menüde? Abla ne var bugün?
Menüde ne var? Aa, iftarda.
İftarda mı?
Hazırladık mı?
Fırında tavuk, el baklavası, pirinç
Tamam. El baklavası.
O ne? Ne?
pilavı, Konya çorbası.
El baklavası. El oklavayla açılır. Sen bilir misin?
Ben kendim açtım.
Oo.
Oklavayla açacaksın onu baklavayı.
Aa, güzel oldu.
Cevizli.
Evet, Çam şu an.
Değil mi? He.
Evet.
Cevizli baklava.
Cevizli baklava da iyi gider.
Allah'ım
Neyse. Onda tereyağını yap bakalım sen.
Efendim?
Bir tane Nadir
teş
Geleceğiz.
Avcı'dan tereyağı veriyoruz buraya.
Allah razı olsun.
Bir de hadi sağ
Teşekkür
teşekkürler, sağ ol,
olun.
ediyoruz.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Ben aynı alış aile mi? Aile.
Kızıyım da ayrı.
Eyvallah. İyi alışverişler diliyoruz. İsim olarak da tanıyalım.
Ravza ismi.
Ravza Hanım, hürmetler, saygılar. Paket ver öğrenci arkadaşımıza.
Öğrencim, bu sene sınava hazırlanıyorum.
Öğrencileri her zaman burada hep çok karşılaşıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım. Hadi.
Eker ne yazmış, sloganını okuyorum.
Evet. Evet, eker
Lezzetiyle mutluluk ekiyormuş.
Ekiyor. Evet, evet, eker.
Abi yani öğrenci arkadaşlarımızın her zaman yanındayız.
Hadi bakalım. Hadi, afiyet olsun.
Bizi bulun öğrenci arkadaşlarımız. Adın ne?
Kadir Sönmez.
Kadir Sönmez.
Hadi Sönmez.
İleride ne olacağız? Plan var mı?
Basketbolcu.
Basketbolcu sen.
Basketbolcu.
Futbolcu.
Vallahi sizden basketbolcu olmaz.
Efendim?
Futbolcu.
Bunlardan, bunlardan güreşçi olur.
Futbolcu. Evet. Güreş iyi mi?
Oha maşallah.
Vallahi Ali abi puanı verdi.
<laughs> Bunlardan güreşçi olur. Basketbol değil.
Evet Cem. Tanıyalım.
Ben Fatma Başçı.
Fatma abla.
Konyalıyım.
Konyalısın. Neresinden Konya'nın?
Konya'nın şey Meram, Meram'a bağlı oturduğum yer.
Maşallah pideler alınmış, içecekler alınmış.
Evet. Evet.
Buna bir de Ali Nadir Avcı'ndan tereyağı mı veriyoruz?
Bir de tereyağı versen. He, tereyağı onu da sen ver abi.
Teşekkür
Efendim afiyet olsun.
Hadi.
ederim, sağ olun.
İyi Ramazanlar.
Buradayız.
İyi Ramazanlar. Sibel ablaya da selamlar.
Selamlar. Sibel Hanım'a da eşime de sevgiler, saygılar ilettik.
Tamam buradayız.
Efendim hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar abi.
Biraz korkmuş gibisiniz bağırıp duran iki kişi.
Yok estağfurullah, estağfurullah.
Abi yani bilmeyenler öyle der.
<laughs> Abi bugün dün biri dedi ki çok bağırıyorsunuz diyor.
Abi ama
Yemek yerken kafam ağrıyor diyor. <laughs> Afiyet olsun tekrar, şu an yemek yiyor takipçilerimiz.
aynı şeyi ben de söyledim dün kendi programımda ama ne yapalım?
Abi Bozkır Koçaş'tayım ben.
Koçaş. Oo, orada alüminyumcular var, camcılar var.
Evet.
Hepsi
Evet, evet.
Hepsi var.
var, evet, evet, evet.
Koçaş'a selam olsun.
Evet, evet.
Siz ne iş yaparsınız?
Aleykümselam abi. Ben ütü masası merdiven imalatçıyım.
Kendi işiniz.
Yok, işçi olarak çalışıyorum.
İşçi olarak.
Gesaçlar iki paket ver.
Üçüncü organizede.
Maşallah. Hayırlı işleriniz olsun.
Hemen, evet.
Evet.
At selamlar.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İyi Ramazanlar.
İyi iftarlar, iyi Ramazanlar.
Koçaş'a yolladık.
Buradayız.
Bu paşa sana hediye vermedi. Bir cebel ver, cebel ver. Cebel ver. Dede maşallah hakkı savunuyor. Evet.
Dede valla muhtar gibi dedi.
Dede merhaba.
Muhtar, muhtar.
Ali abi orada, amcam da burada.
Buradayız. Ha, evet.
Nasılsınız?
İyi, selamlar. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun. Siz nerelisiniz?
Ermenek.
Ermenik.
Evet.
Mer of Ermeni'ye gittin mi Ali abi?
Er, Ermeni'ye gidemedim bir türlü ya.
Götüreyim ben seni.
Valla.
Benim misafirim ol. Ermenek.
Vallahi Ermeni'ye gidemedik ya.
Götüreyim götüreyim.
Ermeni'ye gidilmez mi?
İmkanımız var, götüreyim.
Mağaralar gezilmez mi?
Alalım hediye.
Gezilir gezilir.
Gezilir.
Tereyağı geldi.
Ermeni, Ermeni'ye yolladık.
Maraş Bolu gezilir.
Nadir Avcan'dan tereyağı.
Tor torunum.
Adın ne?
Musa Eri.
Musa, sen büyüyünce ne olacaksın?
Doktor.
Doktor olacak Musa. Ne verdik Nadir Avcan'dan?
Abi daha ziyade tereyağı. Hediyemiz babacığım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Avcan'dan tereyağı.
Sepetleri göreceğim.
Buradayız, buradayız, buradayız.
Sepetleri. Abi bu nasıl bir alışveriş?
Ondan sonra devam ediyoruz tarafa doğru, tamam mı? Bu son.
Merhaba, iyi günler. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Ee, ben İstanbul Beyoğlu'nda yaşıyorum.
Tanıyalım önce. Evet.
Konya'ya yerleştim iş icabı.
Öyle mi?
Evet.
İstanbul Beyoğlu nerelisin?
Evet. Ok Meydanı.
Ok Meydanı.
Evet.
Sen aslen nerelisin?
Aslen de İstanbulluyuz kaç kuşak.
Gelmişsin değil mi?
Yani göçmen olduğumuz için İstanbulluyuz yani öyle söyleyeyim.
Maşallah.
Evet.
İstanbul hediye gelsin Konya'dan.
Konya nasıl? Konya nasıl? Konya.
Yani Konya çok güzel. Konya'nın en beğendiğim marketi Çelikkayalar zaten. Her zaman e, yani aradığımız şey burada var.
Teşekkür ederiz. Sağ olun kardeşim.
Maşallah.
Evimiz de uzakta ama gene buraya geliyoruz burası için.
Uzak olmasına rağmen buraya geliyor.
Evet.
Otopark sorunu yok her taraf.
Gesaç'tan.
Aynen.
Evet. Abi bu, bu haftalık bir alışveriş mi?
Sağ ol, teşekkür ederiz. Yani aylık diyelim.
Maşallah.
Daha da var bir araba daha var o da.
Bir araba daha var.
Sayın kameramanım Gesaç'ları çeker misin şöyle?
İki sepette. Evet, Gesaş kurabiyesi geldi.
Hediyeleri. İftarda kurabiyesi, iftarlık hediye.
Pasta diyor Ali abi ona, kurabiye.
Bu taraftayız.
Bak.
Hoppa.
Hadi bakalım hadi.
Merhaba.
Hadi hoppa.
Merhaba.
Nasılsın?
Oo.
İyiyim.
Kendini tanıtır mısın bize? Adın?
Benim adım Ayşe Ceren.
Wow.
Evet. Hangi okul?
Özgüven.
Bir, birinci sınıfa gidiyorum.
Okulun adını söyleyebilir misin?
Kara- Yusuf Gül İlkokul.
Harika. Büyüyünce ne olacaksın?
Öğretmen.
Niçin?
Ben çünkü öğretmen olmayı bu okulda daha çok beğendim.
Oo.
Aa, çok güzel, harika.
Wow.
En yakın arkadaşın, en çok sevdiğin arkadaşın.
Şunu al bakayım.
Benim sını, sını, sıramda çok güzel bir arkadaşım var. Biz onunla çok güzel oyun oynuyoruz. O yüzden
İsmi var mı? Adını hatırla.
var.
Adı ne?
Miray.
Miray.
Miray'a da selam olsun.
Wow. Hadi bakalım.
Ee, sen bir kefir verdin.
Hoppa, bunu çikolata sen ver.
Cebel'de veriyoruz. İyi Ramazanlar.
Hadi.
Abi babası hem yayın yaptı hem yaptı. Devam.
Vallahi süper oldu. Benim benim meşhur kıymalı yumurtam var biliyor musun?
Sepette yumurta var. Öyle mi?
Aa ben ben de aşçılık da var ha biliyor musun Süleyman?
Bir anlat. Biliyorum canım.
Biliyorsun değil mi? He?
Davetlerde Allah razı olsun döktürüyorsunuz.
Tabii tabii. Kendim yapıyorum yemekleri ben.
Evet. Kıymalı yumurta yaparsın yumurtayla.
Yumurta en kolay yemek o yumurtayla olur.
Yumurta deyince ne aklına geliyor? En çok neyini seviyorsun?
Menemesini seviyoruz.
Menemen.
Omlet olarak var.
Menemen tabii. Menemen de çok güzel olur.
Menemen de olur.
Evet.
Siz nerelisiniz abi?
Ben Bozkır Hamzalarlıyım.
Bozkır.
Hamzalar.
Hamzalara da selam olsun.
Görüyoruz abi. Oo.
Aleykümselam.
Eyvallah.
Evet.
Evet.
Abime Yüksel Ergün'den bizim bir gömlek sana bayram baba sana var ya.
Allah.
Allah razı olsun abi.
Yemin ediyorum bak şöyle bir bak ya. Oo.
Sağ olun.
Gerçekten.
Bayramlık sana.
Teşekkür ederim.
Hem de denk getirmişler
Allah razı olsun.
Çelikkaya'dan bayramlık gömlek büyük kardeş.
birbirine. Bu arada benim sponsorlarım da kostümde
Sağ ol abi.
Hadi bakalım hadi.
Yüksel Ergül'dür.
Evet.
Teşekkür ediyoruz sponsorluğu için.
Bu tarafta buradayız gel buradayız.
Evet, devam ediyoruz sepetlere.
Buradayız buradayız.
Abi ne alır? Abi muz. Muz neye iyi gelir?
Abi muz muz ne muz? E, tabii sonra.
Muz abiye soralım. Niye muz?
Vallahi her akşam yiyoruz.
Yiyorsun.
Evet.
İyi oluyor.
İyi oluyor, iyi oluyor.
Gömlek alalım.
Başka ne? Un, unu ablaya soralım.
Evet.
Abla unu almışsınız.
Su böreği için aldım.
Abi.
Aa, bak abla işte bak abla gördün mü?
Ali Bey duymasın. Su, su böreğini duymasın.
Su böreği. Ya bizim hanımlar hanımlar alıyor hazır yufkadan su böreği olmaz ki onun, doğru mu abla?
Abinin adresi alalım yani.
Oklavayla açacağım bunu oklavayla.
Elle.
Kesinlikle.
Değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Tamam hadi.
Burada bir şey gördüm Ali abi.
Evet. Abi o şey üzüm sirkesi evet.
Üzüm sirkesi, o da şifa olur. Sirke de iyidir her yönden.
Evet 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 tabii tabii.
Ne verdik?
Ab, ablaya bir etek bayramlık. Abime de bir gömlek veriyoruz kardeşim bak.
Vay be! Yüksel Ergül yaparsa mükemmel yapar.
Evet bak. Bir bak gömleğe bir bak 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 bak.
Vallahi iyi düşündünüz ha.
Bayramlık bunlar. Kardeşim.
Harika. İyi Ramazanlar.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Hamdolsun. Nasıl başladı Ramazan?
Çok güzel, çok şükür.
Nasıl gidiyor?
Ne var?
Güzel gidiyor. Çocukla biraz zor gidiyor.
Kaç çocuk var?
Bir.
Bir çocuk var.
Evet.
Ve arabayı almış.
Oyuncakları ve boyaları aldık.
Erkek çocuğu gibi arabalara meraklı.
Tamam.
Evet, aynen öyle.
Evet, ne geldi?
Yüksel Örgün'den bayram eteği geldi.
Etek bayramlıklar diyorsun.
Yüksel Örgün'den evet.
İyi, iyi
Evet bayram eteği verdiler.
Çok teşekkür
Ramazanlar.
Beğenmişsiniz değiştirirsin oradan şeyleri.
ederim.
Eyvallah. Abi duyuyor mu Ali abi?
Karıştırıp yiyoruz.
Bir daha söyle.
Kaçırıyorsun. Kaçırıyorsun. Nasıl zeytin yersin dedim. Bir daha tarif et.
Nasıl? Bir daha söyle abi.
Üstüne zeytinyağı, kara, karabiber, pul biber,
Bahattin Bey bunu montajı evet.
Karabiberden biraz, sonra az bir sirke, limon suyuyla değerlendiriyoruz.
Of abi böyle bir şey banıp banıp.
Oo.
He?
Tek koyalım. Evet.
Tam benim hayalim, anlatacağım şeydi.
Koli.
Ee, bununla da kızartma yapacak.
Kızartma, patates kızartması.
Patates, patates.
Evet, patates yapacak.
Ee, öyle mi?
Ee, biz de şöyle yapalım o zaman. Bir tane aç bakayım.
Abi açıyor mu? Açıyor mu?
Oo.
Ali abi de coştu. Evet, Eker ürünlerinden yık abi o zaman.
Vallahi bak ya. Evet.
Teşekkür ederiz Ali abi.
Açtıysan yık abi.
Yıkalım abi. Dur.
Açtıysan yık abi, yık.
Abi yoğurt var abi, yoğurt var.
Ben tutarım onu.
Hadi bakalım.
Allah, ben coştum çünkü hakikaten dolu dolu bir paket.
Oo, oo, oo. Evet, evet. Çocuklar merhaba.
Ahmet Muaz Yılmaz.
Ha şöyle sesler gür gelsin.
Gelin bakayım, gelin gelin.
Ahmet Muaz harikasın.
Çocuklar alalım Süleyman'cığım, buraya bak.
Abi ben şöyle sepet benim oldu.
Buraya.
Evet, isimler.
Çocukları alalım buraya. Heh.
Fatma Nisa.
Fatma.
Evet, gel oğlum.
Ramazan.
Ha.
Semih
Ramazan hoş geldin Ramazan.
Oo. Şu ver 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 eke, ver
Semih Erva.
Semiha.
ver.
Erva.
Al bakayım.
Evet.
Ayşegül.
Al bakayım.
Ayşegül.
Al bakayım.
Ben Ali.
İsim nedir? Ali abi ne iş yapar?
Emlak. Kalkan, evet kal, Kalkan Emlak.
Emlak işindesin. Ha öyle mi? Biz de emlakçı olunca çekiyor maşallah.
Beraberiz. Bırakalız.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol.
Abi
Sağ ol.
Sana da.
gömlek geldi Yüksel Ergün'den bir tane hediye.
Abi güzel gömlek Yüksel Ergül.
Bugün gömlek, her şey var da, her şeyi dağıtıyoruz abi.
Çünkü bu mağazada çok büyük bir bölümü var onun.
Tabii büyük mağaza, evet evet evet.
Evet, onun bölümü var.
Gel abi, arabası olan gelsin diyorsun ya.
Arabası olan gelsin böyle. Merhaba.
Evet.
Konyalıyım, Karaslanlıyım.
Karaslan.
Konya Karaslan.
Evet.
Konya'nın.
İzliyoruz. Dün, dün Selçuklu şubesindeydiniz.
Eyvallah. Evet, izliyorsunuz.
İzliyoruz.
Maşallah.
Güzel, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
A Ali abi, yoğun istek üzerine böyle geçiyoruz.
Geliyoruz, geliyor. Geliyor, bir dakika, burada bir tane bir müşteri, bir müşteri var.
Ha bir buradan ki bekle abi.
Abi gömleğimizi verdik, gömleğimizi.
Teşekkür ederim.
Bayramlık. Uymazsa değiştir şube yan taraftan.
Geliyoruz, geliyoruz.
Merhabalar. Nasılsınız abi?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Kırmızılı giymiş abi maşallah.
Tamam tamam. Kırmızıya beyaz gömlek ver.
Tanıyalım.
Beyaz olsun Recep'im.
Benim adım Fatih.
Fatih'ime beyaz gömlek ver.
Konyalıyım.
Konyalısın.
Ya Torku Kaşı'na da çalışıyorum, Panaro'da.
Taşınan bu yol
He.
Anam be.
üzeri çünkü. Oo
Evet, bu yol üzerinde.
Ha.
abi ya, tam zevkini uydurdun.
Vallahi yaktı şerefsiz ha. Şuna bir bak ya.
Vallahi zevkini.
Vallahi çok teşekkür ederim kardeş.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Usta merhaba.
Merhaba ustam.
Bana şöyle bunları bir sayacak bir ustam lazım. Burada kıyma hazırlandı.
Abi sıkıntı yok.
Kim anlatsın?
Hemen Mehmet Ustam yardımcı olsun.
Evet ustam.
Anlat usta.
Bunlar kuzu kelebek, kuzu bonfile. Şu şekilde gösterelim.
Göster abi elini alarak şöyle. Hala nereye? Ha, kuzu kelebek.
Kuzu kelebek, kuzu bonfile.
O, evet.
Bunlar da Çelik Kayaların özel antrikot ve büfteği.
Antrikot ve biftek.
Aynen. Onlardan yapılma pastırma.
Şunlara bir bak ya, bak ya.
Abi bizi müşteri buraya getirdi. Anlamadım ben o işi.
Ben getirdim reis seni buraya.
Ya sen müşterisin, bizi buraya aldın vallahi billahi.
Ben müşteriyim.
Abi görüyor musun Ali abi?
Bak şunlar fotoğraf çek, fotoğraf, fotoğrafla bizi. Şöyle bir bak, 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 bak.
Oo! Evet, bun, bunun neyini yapalım? Bunun neyini yapalım?
Abi bunu mangalda, fırında, tavada hepsinde olur.
Peki elindeki Ali abi mangal tava. Şu ne? Şunu da göster.
O da beyti lokum.
Bu mu?
O da kuzu pirzola.
Hangisi? Bu.
Elinizdeki. Aynen.
Evet.
Kuzu pirzola diyor.
Ha.
Abi bu abi bu nasıl uğraşmış?
Abi tezgaha bir bak ya şuna.
Ali abi bunu mangala atacağım.
Bu yemek değil, bunu büfeye koyun şöyle, büfeye, büfeye. Bak, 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 bak.
Abi şöyle.
Muzaffer abi. Görüyorsun değil mi? Kralsın Muzaffer abi. Allah razı olsun Ali abim. Vay vay vay. Ustalarım harikasın. Abi sen kimsin necisin? Bir telefonla konuşuyor bizi buraya soktu adam ya müşteri ya. Vallahi billahi.
O bizim e, duayen müşterimiz.
Öyle.
Devamlı gelir tabi. Kuzu hastası kendisi.
Kız.
Kuzu kelebek, kuzu bonfile, kuzu antrikot hepsini götürür gider.
Abi sen hiç göstermiyorsun da yiyorsun bu kadar.
Sanayide tamir dükkanı var.
Evet.
Ustam devamlı Çelik Kayalar'dan vazgeçmez.
Hangi sanayidesin?
Yeni Meram Sanayi'de.
Yeni Meram Sanayi'nde en çok aldığı kuzu
Abi kuzuya bayılır.
Burayı çekebilir miyiz burayı?
hangisinden alıyorsun abi sen kuzu?
Genelde pirzola, beyti.
Hangisi oluyor o?
Ha burada.
Şu pirzola mı?
Evet, burada beytimiz var.
Bir de bunun hastası. Günlük haftada bir buçuk kilo bile alır bundan.
Abi Allah ya çalışıyor adam.
Beyti, beyti.
Abi çalışıyor.
Abi ustayı çalışıyor.
Vallahi ama ustalarım da iyi hizmet ediyor bak bak bak.
Ustam kanatları gördün mü abi? Ha? Evet evet evet.
Evet.
Burayı evet.
Bu da çelik kayaların özel pastırması.
Pastırma.
Antrikotla büftekten yapıyoruz bunu.
Antrikotla biftekten bunu söylemiştik.
Evet göster. Evet evet.
Ustalarım bir alkışlayın şu ekibi.
İşte
Alkışlıyoruz biz de. Kendinizi alkışlayın. Merhabalar.
Merhaba.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Pideyi aldık.
<laughs> Evet.
Sıcak sıcak.
Aynen.
Kimlerle geldik alışverişe?
Eşimle, çocuklarımla.
Merhaba.
Merhaba.
Kendini tanıt, adın ne?
Sena.
Sena. Evet, hediye ne geldi?
Nadir Avcan tereyağı geldi. Nadir Avcan tereyağı.
Eyvallah.
Abla buyurun, bu da hediyemiz size. Bu taraftayız.
Hayırlı Ramazanlar. Evet gidiyoruz gidiyoruz. Sepetler burada. İyi Ramazanlar. Nasılsınız?
Buradayız, gel gel gel.
Merhabalar abi.
Merhaba abicim.
Sen bu mahallede misin?
Evet abi, bu mahalledeyim.
Oturuyorsun. Ne aldık alışverişte?
Evet abi. Abi ıı, çocuk yaprağı aldım.
Yaprak almış. Hediyeyi ver. Yaprak almış abi.
Abi.
Abi böyle yaprakta mı var?
Tabii ya.
Sarma sarmayı çok seviyorlar.
Abi.
Sarmayı mı
Evet
Aa, sarma.
seviyorlar?
abi, evet abi.
Gömlek geldi.
Ver bakalım.
Hemen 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 sepetlere devam.
Ver bakalım. Evet evet.
Ne verdik? Oo.
Bayramlık gömlek.
Sağ olun.
Wow.
X-Large bayramlık gömlek Yüksel Ergül sponsorumuz.
Evet. Yüksel gömlek.
Tekstilciyim ben de, tekstil.
Öyle mi? Tamam.
Abi bildi bak.
Arkadaş al bakalım.
İyi Ramazanlar.
Hadi gel. Bu taraftayız.
Devam, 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 devam.
Gel gel. Gel teyze gel. Nereden?
Bir yere gitmiyoruz abi, alışveriş yapıyoruz.
Ne bu abla? Bu ne?
<laughs>
Bu mu? Bu Ereğli'nin şalgamı.
Ona vallahi biliyor ha.
Ereğli'nin Hazar bileceğim, evet.
Öyle mi? Aa, Ereğli Gülseven.
Ama çok güzel.
Çok güzel bir şalgam bu.
Fabrikada çok güzel.
Ben de bunu içiyorum ben de.
Pideleri almış.
Evet. Anam be.
Şalgamı almış. Bu da Eker'den bir koli.
Ah, hadi sana bir koli verelim hadi. Hadi koli sana.
İyi Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar, teşekkür ederiz.
Hadi. Hadi sağ olun.
Sağ olun. Devam Ali abi.
Evinize bekleriz, buyurun gelin.
İnşallah inşallah hadi bakalım.
Abi kampanya tutacak ha.
<laughs> Evet.
Evi unutacağız bu gidişle.
Evet, evet gideceğiz.
Hayırlı Ramazanlar cümlemize.
Bir mesajınız olur mu Ramazan'la ilgili?
Cümle ümmet Muhammed'in hayırlı Ramazanı hayırlı mübarek olsun.
Hadi sağ olun.
Abi.
Ben Hadimliyim.
Adem'in neresi?
Gerezliyim, yalın çevreli.
Ger Gerez Yalın çevre.
Ee.
Abo oralarda güzeldir şimdi.
Abla şunu oku, bu hediyemiz tamam mı sana? Gesaç'tan hediyemiz tamam mı? Hadi bakalım.
Gesaç'tan hediye geldi.
Evet.
Burada abi karşıda abi elmaları almış.
Hayırlı iftarlar. Sağ olun.
Merhabalar, hayırlı Ramazanlar.
Ha.
Almış şimdi kıymayı. Bu, abi bu.
Tabii kıymayı et almış.
Bugün sana gömlek.
Nasılsınız? İyiyiz. Bir Ramazan alışverişi olsun şöyle.
Tamam. Evet, teyzeme de etek veriyoruz.
Portakal, elma, etek, gömlek.
Bir tane. Bir tane de gömlek. Bayramlık size.
Allah razı olsun. Bayramınız.
Bayram mübarek olsun.
İftar vakti KONTV'deyiz. Tamam.
Hadi.
KONTV izliyoruz.
Bu taraftayız, buradayız.
İftar vakti izliyoruz bir gün sonra. İyi Ramazanlar.
Tamam.
Tut.
Ha.
Nasılsın?
<laughs> Aa. Hadi.
Yakıştı. Sunucu olur bu kız.
Hadi bakalım.
İyi Ramazanlar.
Oldu mu?
Evet, hediye ne geldi Ali abi?
Bir tane gömlek vereyim ben.
Gömlek.
Ha, gömlek evet evet.
İyi Ramazanlar.
Evet buradayız.
Ablaya etek verdik.
Abla buyurun. Bir lira hadi abla.
İyi Ramazanlar.
Hadi bakalım.
Merhaba.
Yedi tane bir de var.
Kaç kişisiniz baba?
İkili on dört, on dört pide almış.
Nüfus kaç kişi? Ha?
On dört kişiyiz.
Bir evde.
Evet.
Ola baba getir burada kolu verelim.
Koli abi, siz nerelisiniz?
Adam
Ben Bozkır Kuşçalıyım.
Bozkır Kuşça.
al al on dört kişi diyor.
Ali abi şöyle Bozkır Kuşça.
Bu adam ekmeği almış ya bu kadar. Horanta fazla derler biz değil mi? Horanta mı derler ona?
Evet.
Ha, bir de golü verelim şöyle büyük bir golü.
Abi afiyet bal şeker olsun.
Teşekkür, teşekkürler.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Hayırlı Ramazanlarınız
Hayır, hayırlı
Hadi sağ olun.
olsun. Abim arkada.
iftarlar, hayırlı sağ
İndirimler zamanı. Kalemi kağıdı hazırlayın, bunları not alın, hemen gelin. Müdürüm merhaba.
Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Bu haftanın indiriminde Rinsomatik altı kilogram çeşitleri var.
Evet.
Hüseyin Bey.
Fiyatımız nedir abi?
seksen dokuz doksan beş.
Efendim?
seksen dokuz doksan beş.
Rinsomatik altı kilogrammış Ali Bey.
seksen dokuz.
doksan beş. Kaçırmayın. İndirimleri bizim minikler söyleyecek. Evet, nedir indirim?
Evet.
Sütaş toz peyniri.
Süteş tost peyniri seksen dokuz doksan beş T L.
Kaç lira?
Bir daha bakalım.
seksen dokuz doksan beş T L.
Evet, seksen dokuz doksan beş, altı yüz grammış. Evet, o
altı yüz gram.
Evet.
zaman bir de şu peynirle aran nasıl?
Ha. Evet.
Süzme peynir bu.
Ha.
Onu da okuyalım.
Sen bunu seviyor musun?
Süzme peynir e, dört, e, kırk dört doksan T L.
Wow.
Efendim?
kırk dört doksan T L süzme peynir.
Harika. En bir süzme yoğurt dokuz yüz gram fiyatımız
elli dört doksan beş.
kaç lira?
elli dört doksan beş.
Harikasın. Çak. Harikasın. Ali Bey'in elinde yudum var.
beş litre zeytinyağı.
Of.
Zeytinyağı bu dönem aslında bak, ayçiçek yağı baksan pahalı. Yani ayçiçek yağı yüz yirmi beş lira. Bu dört yüz elli lira çok pahalı.
Ama kalite.
Tabii yok, zeytinyağı bu yıl e, az çıktığı için zeytin o yüzden pahalı. Ama piyasaya göre uygun fiyat.
Evet.
Piyasada beş yüz lira piyasa.
dört, dört yüz otuz dört.
dört yüz yetmiş lira, beş yüz lira. Evet.
Çikolataya geldik. Neymiş fiyatı Torku Frema'nın?
Alın bakayım. Dönün bakayım. Alın, al bakayım kızım.
E, yirmi dokuz doksan beş.
Dönün.
yirmi dokuz doksan beş.
Gösterin bu tarafa.
Kaç liraymış?
yirmi dokuz doksan beş.
Evet.
Şimdi Bioplus şampuan. Bu şampuan sarımsak özlü, argan yağlı.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Bu, bu fiyatı bunun yetmiş lira.
Evet.
İnternet açın bakın altmış beş lira. Ama fiyat yirmi dokuz doksan beş.
İnanılmaz.
Bir de yanında saç kremi var bak. Saç dökülmesine karşı diyor. Bak yönetmen saçlar dökülmüyor.
Evet.
Kellere birebir bu.
Kellere birebir.
Tabii bak ben kullanıyorum bundan bak.
Evet, yirmi dokuz doksan beş hiçbir şey değil abi.
Evet, evet bedava bedava.
Avantaj paketi kaçırmayın.
Evet, evet bak.
Ali abi, Yumoş'a geldik.
Çay, çay.
Oradan devam Yumoş.
Evet tamam yumuş.
Yumoş çeşitleri ekstra bin milim yirmi dokuz doksan beş mi
Evet Muammer Bey şöyle abi.
Aynen yirmi dokuz doksan beş.
yaptı?
Süper fiyat.
Vallahi yani yumoş kalitesi, ekstralar var, ekstralar, orkideler var.
Kesinlikle.
Kaç lira?
Çeşitleri yirmi dokuz doksan beş.
Abi böyle gel abi, ne diyorsun abi buna?
Beraber versinler abi. Gelsin. Hüseyin'le beraber.
Hüseyin abi.
Tek fiyat, güzel fiyat.
Tek fiyat mı?
Konya'da tek fiyat yirmi dokuz doksan beş.
Abi çeşitler burada. Bunu kaçırma.
Yumoş ekstra.
Söylüyoruz. Kaç lira?
yirmi dokuz doksan beş.
Evet sevgili seyircilerimiz, bir programın daha sonuna geldik. Biraz yoğun, hızlı bir tempo oldu. Burası da çok büyük bir mağaza. Biraz mağaza hakkında bilgi alacağız.
Mağazamız toplamda oturum alanıyla beraber yirmi bin metrekare alan üzerine oturumlu.
Maşallah.
yedi bin beş yüz metre kapalı alan, petrolümüz, e, züccaciyemiz, sıcak ekmeğimiz, balık ve züccaciye olmak üzere bu şekilde hizmet vermekteyiz.
Maşallah.
Giyimimiz var. Yüz, aynen.
Dün Dünyası bugün coşturdu bizi, Allah razı olsun.
Kesinlikle sağ olsun destek verdi.
Sağ olsun.
Ablacığım gel gel sen de gel.
Hüseyin abi.
Züccaciye var. Kaya Kardeşler e, kiralık reyonu var. E, ayakkabı reyonumuz var haliyle.
Ha sen mi?
Hizmet vermeye devam ediyoruz inşallah. Herkese buradan hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Eyvallah. İsa abim de ayakkabı dediler değil mi?
Evet abi, ayakkabıya devam.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Yoğunsunuz.
Devam diyor.
Teşekkür ediyoruz. Bugün reklam yüzümüz oldu Ayşe.
Evet Ayşe.
Harikaydı. Teşekkür ederiz. Bir el salla. Yarın neredeyiz?
Yarın Bosna Şubesi'ndeyiz.
Evet, yayınımızı izleyenler, selam göndermek isteyenler, bizimle tanışmak isteyenler, hediye almak isteyenler nasip diyeceğiz.
Ee, yayın bir gün sonra olduğu için Bosna Şubesi'ndeyiz. Evet.
Sizi Bosna, Bosna Şubesi'ne on yedi sularında içiyorlar abi.
Şu an herkes yemeğini yedi, çaylarını içiyorlar. Şu an tatlıya geçmişlerdir muhtemelen.
Tatlıya geçtiler bence de.
Biz daha bir şey, daha baş-, başlamadık.
Evet.
Sesim gitmeye başladı Süleyman'cığım.
Bizde de öyle biraz has.
Bu sene
Sevgili seyirciler, <laughs> dua istiyoruz. Dua oldu mu tamam, sıkıntı yok.
dua, dua istiyoruz. Herkese afiyet olsun.
Sen de böyle bol bol dağıtıyorsun, Allah razı olsun.
Evet, evet, Allah kabul etsin.
Amin.
Herkese hayırlı sahurlar, iyi istirahatlar diyoruz.
Görüşmek üzere. Yarın Bosna'da on yedide buluşacağız.
Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sundu.